Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Jojo oyunumuz kaldığım yerden devam ediyor. Hadi bakalım arkadaşlar, on bir gününde yeni gününde olmuş. Jojo'nun artık ne zaman final yaklaşacak bilemiyorum. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ee, puh, yine şey çıkmadı. Ona kaskına ne geziyor ya? Adama baba baba. La sen şapka kadını mı yapıyorsun? O ne suçu var? La bu kadın neden dövüşüp duruyor ya? Bak bu bana yine vurdu. Baba artist yine gelmiş ya. Arkadaşlar bu artist bu atı. Bunu size göstermeye gerek. Lan oy öldüm ben. Öldü. Beni başına çevirdiniz. Gel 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 gel. Bak yine bana vurdu. Vuramazsınız lan. Oğlum sen kimsin bana vuruyorsun lan? Kalk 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 kalk. Al sana lan. Arkadaşlar ben onu atacağım. Kalk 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 kalk. Lütfen düş. Düşsene oğlum. Düş. Terbiyesiz. Anam bu adam nereden biri ölecek, odası gelecek. Kalk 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 kalk. Düş. Ağzımı kırdım ha. Arkadaşlar mama düşmesi istiyorum, düş. Oo sekiz oldu, sekiz oldu. Aba baba. Düşüyor düşüyor düşüyor. Düştüm. Nerede? Onu artık artistini döver artık. Evet arkadaşlar ya. Sıkıldım ya. Sıkıldım. Evet artık. Ee, Jojo yine çıkmadı. Baba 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 geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Oğlum babayı köşeye sıkıştılar. Bak kalk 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 durma kalk kalk kalk. Lan kadın yeter artık beni dövüp durma ha. Terbiyesiz. Sen ama buraya durma. Gidi git. Baba. Bir git. Kırmızı kafa. <laughs> Sen ne arıyorsun lan? Oğlum kırmızı kafa uzaklaş buradan. Ya oğlum. Hayır. Buna bana vurup vuracaklar. Ne gel beni dövmek istiyor. Al sana lan. Defol.
Arkadaşlar hangisi beni vursun ya? Tek tek beni yanına geliyor ya, bu kadar olsun. Ay düşüyor. Lan düşürme ya. Buna neden bana vuruyor ben anlamadım. Yani o kadın o adamı şikayet etti.
Hayatım nereye gidiyorsun? Bu ne güzellik.
Hiçbir yere, sen bana çek.
Ha sesi kıtlama artık bana hiç iş yapamazlar. Hiç. TikTok TikTok. Bile git. Seni yiyeyim ha. Hadi bakalım Jojo gelsene buraya. Gelmemiş. Ben zannettim ki yüzü gülen bir adam çıkmış ya. Ben bunu aşağı atacak. Gel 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 gel. Sen bir anamı öldürtmüşsün düş. Hadi bakalım sen de düş. Sen de düş. Hadi bakalım. Abla bayımı istiyor. Az sen de bayıl. Oğlum bak herkes bana yine bağırıyor ya. Oha lan. Oha lan nasıl hızlısın lan? Ulan hızlıymış bu ya. Bana aşağı atacağım. Kalk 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 düş. Ana adam gelmek üzere. Kaç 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 kaç. Gelme lan. Gelme. Lan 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 düşeceğim. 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 Kızım beni yana gelmesin. Ay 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 bu kadar geliyor. Ay ay ay. Ay ay ay. Ay düşecektim ya.
Hey, are you gonna get on? I've been waiting for twenty minutes. What are you doing?
Mal.
You win.
Al sana. Al sana. Al sana kimi kıyım. Gel gel al kafama vurdum. Gelme oğlum. Gel gel götünü sıkısın al. Lan da artık ben ana kadın aşağı attı. Oğlum neden atıyorsun? O kadar intikam alacak. Çünkü o beni öldürttü. Neye gidiyor? Oğlum ateşlik yapma lan. Ayağı koklama lan. Onu ayağı kokluyorsunuz ya. Ayağı çok kötü kokuyor ya.
Ya gitsene oğlum, niye ayak koklatıyorsun sen? Kalk lan. Kalk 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 kalk. Hayır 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 hayır. Hayır gelme. Gelme dedim sana. Lan düştüler mi lan, düş düş. Evet düştüler. Ben yine bu adamın bir ağzını sıçayım hele. Adam aşağı atarken geliyor. Al sana. Ayak kaç sana. Düş. Çok kısa attım. Rüstem abi bana gelsin.
Size çok güzel bir oyundan bahsedeceğim. İndirmesi ve oynaması tamamen ücretsiz, aksiyon dolu bir Battle Royale deneyimi.
Kapat lan şunu. Dinlemek istemiyor. Arkadaşlar bu iş anlamayacağım, bende parti var. Ben parti oynamayı çok severim. Ben bu kadar oynamayacağım ya, çirkin bir kadın. Gel hadi be. Boğazım ağrıdı ya. Tamam da başlat. Evet. Aa boklu ana çıkmış yasası. Keşke çocuğu da çıksaydı. Uy boklu adama bak. Oğlum bu kadın neden geliyor benim yanına? Bak geliyor bak. Gelmeyin lan. Lan gelmesene oğlum. Aa, bu ölmek istiyor. Al sen de öl. Sen de öl. Sen de öl. Hadi bakalım sen de bayıl. Hadi bakalım sen de bayıl. Hadi bakalım limit sensin. Ayağıma gelip sokayım mı senin? Ayağım bu beni. Ayağım ayağım düş. Ana dur boklu ana aşağı atma beni. Ben seni tanıyorum boklu ana, dur dur boklu ana, kendine zarar verme. Oha lan oha. Onu aşağı atacağım. <clears throat> Bu bana yine vurdu. Baba nereye gidiyor? Bak, oğlum sen beni düşmanısın. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Al sana. Ana boklu adamı yanlışlıkla buldum. Bu bana boklu adam. Al sana lan. Oğlum vur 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 vur. Ay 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 ay. Lan boklu adam nasıl yaşıyor mu? Ana boklu adam da aşağı düştü. Terbiyesiz intikam alacak. Gel lan. Ay düşecektim. Neyse şurada bir yercik top edeyim ya. Hop. Ana top seti. <laughs> Lan oha lan oha. Düş lan. Sen ne yapıyorsun lan? Adem oğlum. Kalk. Bu bala burnu gibi olsun ha. Sen kesin ayakları leş gibi kokuyor ya. <laughs> Düş lan. Lan sallanıyoruz lan. Kalk lan. Bu olmayacak ya. Düş. La düşsene oğlum. Ulan sen şimdi benden nereye gideceksin? Ki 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 ki. Ki gitsin. Olsun lan. Gel. Gel. Seni ayakların <laughs> leş gibi kokuyor ya. Mal. Kokuna bayıldım ya. Gel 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 seni ayağa temizleyeceğim. Aslan lan. Ne oldu lan kutu sen getir diyor. E, ona ayaktan midem bulandı ya. Bayıldın la bayıldın. Ona ayağını uzatmış. Bak ona ayağı uzatıyor be. Bu sefer dayak vereceksin. Al adam asana. Düş. Ağzına tüküreyim. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz bu videoyu like atarak abone olmayı unutmayın. Size yaptım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.